Merhabalar, hoş geldiniz. Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Osimhen'in alternatifi dünya yıldızı Galatasaray'dan Lewandowski bombası geldi. Osimhen'i takımda kalması için ikna etmeye çalışan Galatasaray yönetimi diğer yandan Nijeryalı yıldızın Türkiye'den ayrılması durumunda yerini kiminle dolduracağını düşünüyor. Alternatif isimler arasında yer alan dünyaca ünlü isim ise transfer döneminin bombası olabilir. Sezonu çifte kupa ile kapatan ve bu başarının daha fazlasını önümüzdeki sezon tekrarlamak isteyen Galatasaray'da transfer girişimleri hızlandı. Birçok bölgeye takviye yapmak isteyen Sarı Kırmızılar'da ana hedef Victor Osimhen. Büyük kulüplerden dudak uçuklatan teklifler alan yıldız isim henüz geleceği ile ilgili karar vermezken Sarı Kırmızılar'da Nijeryalı'nın gitmek istemesi durumunda nasıl bir adım atacağını planlıyor. Transferde her geçen yıl çıtayı yükselten Galatasaray'da şimdi de Robert Lewandowski sesleri yükselmeye başladı. Öncelikle Osimhen'i takımda tutmak isteyen yönetim tüm dünyada ses getirecek müthiş bir B planı üzerinde çalışıyor. Fotomaç'ın derlediği habere göre Sarı Kırmızılar Barça'nın otuz altı yaşındaki golcüsü Lewandowski için nabız yokluyor. Bu sezon elli iki maçta kırk iki gol atmasına rağmen Barça'nın ilerleyen yaşı nedeniyle Polonyalı yıldızı elden çıkarabileceği bildirildi. Galatasaray'ın Polonyalı oyuncusu Frankowski de dev transfer planı ile ilgili olarak açıklamalar yapmıştı. Leva'ya Galatasaray hakkında iyi şeyler anlattım, buraya gelmesini çok isterim dedi. Barça'dan ayrılacağı sürekli gündemde olan Lewandowski geleceğiyle ilgili söylentilere son noktayı koydu. Polonyalı golcü Barça'da kalacak. Eski Bayern yıldızı bugün ver bir demeçte Barcelona'da kalacağım, bu sorun bile değil, kesin takımımızın daha güçlü olacağından eminim ve daha fazla kazanmak istiyorum dedi. otuz altı yaşına rağmen Barça'da elli iki maçta kırk iki gol atarak adeta başrol oynayan forvetten sert sözler geldi. Kale önünde son vuruşlarıyla usta olan golcü Nou Camp'taki taraftarların tamamını ikna etmeyi yine başaramadı. Hatta taraftarların bir kısmı Leva'nın performansını eleştirdi. Onun oyunda çok az rol aldığını ve yeni bir santrforun gelmesi gerektiğini sosyal medyada gündeme getirdiler. Kontratı iki bin yirmi altıda bitecek olan golcünün bavulunu toplamaya niyeti yok. Lewandowski, Hansi Flick'in verdiği güvenle kariyerini en üst seviyede tamamlayıp Katalanlara daha fazla başarı kazandırmayı hedefliyor. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın bu önemli açıklamadan sonra transferde girişim yapıp yapmayacağı merakla bekleniyor. Katalan devinde üçüncü sezonunu tamamlayan otuz altı yaşındaki forvet takımıyla bir yıl daha kontrat olduğu hatırlatılarak gelen soruya şu cevapları verdi. Sanırım gelecek sezondan sonra ne yapmak istediğime karar vermek için yeterli zamanım var.
Geçen sezonla aynı seviyeyi koruyabilirim ama futbolda işler değişebilir. Kararlarımı etkileyebilecek dış etkenler de var. Bu nedenle şimdi bunu düşünmek için çok erken olduğunu düşünüyorum ifadelerini kullandı. Ayrıca dinlenmek ve kendimi gelecek sezon olabildiğince iyi hazırlamak için zamanım var. Fiziksel olarak iyi olacağımdan eminim. Hazırlanmak için hala birkaç haftamız var ve bu takımla çok eğlendim. Onun için oynayabildiğim için çok gururluyum sözleriyle takımıyla olan bağını vurguladı.